Hangi partiye oy vereceksiniz?
AK Parti.
Neden AK Parti'ye oy vereceksiniz?
Şimdi öbürleri hiçbir vaat etmiyor yani. Söyledikleri palavra. iki bin ikide bir defter fırlattı. Tam elli milyar zarar ettim. Şimdi de kazanamayacağım. Bol keseni atıyor.
Hangi partiye oy vereceksiniz? Kararınızı verdiniz mi?
Milliyetçi Hareket Partisi'ne.
Neden Mill- Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy vereceksiniz?
Çünkü şu anda e, okyanus ötesinden ve Avrupa'dan Türkiye'yi zor durumda bırakmak isteyen bütün güçlere karşı sadece Türk milletinin milli değerleriyle, onun e, inançlarıyla, onun kültürüyle hareket ederek, ilhamı ondan alarak bölünmeye karşı duran, efendim kalkınmayı sadece kendi milli değerlerimiz, milli kaynaklarımızla savunan bir hareket olduğunu için.
Hangi partiye oy vereceksiniz?
Ben emekliyim. Emeklinin sorununa hangisi eğilirse ona oy vereceğim.
Kafanızda bir parti yok mu?
Kılıçdaroğlu var.
Neden peki Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereceksiniz?
Emekli olduğum için bu iktidar dokuz seneden beri emeklileri adeta açlığa mahkum etti.
Hangi partiye oy vereceksiniz?
Vallahi düşüncem e, oy kullanmamak.
Neden?
Yok, e, oy verebileceğim bir parti görmüyorum şu anda.
Neden kararsızsınız?
Şimdi kararsızlığım. İs, verebiliyoruz değil mi parti ismi? Mesela C H P her ay altı yüz milyon fakire yardım edeceğim. Çalışmam, bu birincisi. AK Parti bugüne kadar geldi, hep büyük esnafı destekledi. Biz küçük esnaf olarak ezildik. Şu anda benim iki yüz milyar lira borcum var. İşlerim battı. Geçen sene iki aracım vardı, sucuk bayiliği yapıyordum. Her şeyim gitti. Zenginlerin, yani daha doğrusu maddi durumu iyi olanların işleri düzeliyor. Belli bir kesimin devamlı içeri düşüyor.